Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle domates fidanı dikeceğiz. Hadi başlayalım. Önce böyle tırmıklıyoruz. Sonra kürekle yer açıyoruz. Çukurumuzu açtık. Şimdi fidemizi dikiyoruz. Şu taş gelmesin de. Kalanlarımıza toprak atıyoruz. Ay ne güzel yaptım. İkinci fidemizi dikeceğiz. Şimdi çukura yerleştirelim.
Hadi yerleştir.
Kenarlarını kapatacağız.
Hı hı. Bu taraftan da bu taraftan da yap biraz. Hı. Senden taraftan da yap.
Hani böyle yapmayı da öğrendim.
Tamam. Tamam, bırak şimdi. Tamam.
Şimdi diktiğimiz fidanlara cam suyu vereceğiz. Şöyle. Üstten mi gelsem nerede? İyi, yavaş dökeyim. Uy, çok büyük.
Yerine de koy.
Yeter bu kadar şimdi. Ay bunu böyle etmeyi unutmuşum.
Tamam, esiyor.
Tamam. Yeter yeter. Uy, çok döküyorum. Ben geleceğim. Fidanlarımızı diktik. Şimdi onlar büyüyecek. Bize domates verecek. Videomu istediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.